Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Blox Fruits'teki bir boss olan Leviathan nasıl çağrılır ve Sanguine Art nasıl alınır bunları göstereceğim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet dostlar, Sanguine Art'ı almak için Leviathan adı verilen boss'u kesip Leviathan'ın kalbini almamız gerekiyor. Peki Leviathan'ı nasıl çağıracağız? Şimdi size bunları göstereceğim. Evet dostlar, Leviathan'ı çağıracağımız eşyayı alacağımız yere geldim. Şu anda 3. denizde Tiki Outpost'tayım. Mevcut konumum bu şekilde. Evet dostlar, buradan arkaya doğru ilerliyoruz. Ve gördüğünüz üzere burada Shark Hunter adı verilen bir NPC var. Hemen NPC ile konuşalım. Evet dostlar, burada Monster Magnet adı verilen eşyayı yapmamız gerekiyor. Lakin bu eşyayı yapmak için öncelikle Tooth Necklace ve Terror Jaw adı verilen eşyaları yapmamız gerekiyor. Onların da yapımı bu şekilde. Böyle gösterecek olursam. İkinci item'ın yapımı bu şekilde. Ve son olarak Monster Magnet'in yapımı da bu şekilde. Peki dostlar, bu itemları nasıl elde edeceğiz? Bu eşyaları, bu materyalleri nasıl elde edeceğiz? Onu da Update 20 videosunda detaylıca anlattım. Videoyu kartlardan girip izleyebilirsiniz. Şimdi sıradaki durağımıza doğru geçelim. Evet dostlar, Leviathan'ı çağırmak için gereken ikinci yere geldim. Şu anda tekrardan Tiki Outpost'tayım. Mevcut konumum bu şekilde. Evet dostlar, buradan da bir adet gemi alacağız. Lakin bu gemiyi niye alacağız? Dostlar, normal şartlarda Monster Magnet'iniz varsa Leviathan'ı çağırarak Leviathan'ı kesebiliyorsunuz. Lakin onun kalbini elde edemiyorsunuz. Fakat bu gemiye sahipseniz ve bu geminin tırpanını kullanıyorsanız Leviathan'ın kalbini elde edebiliyorsunuz. Şimdi size geminin nasıl yapılacağını göstereceğim. Buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Burada gördüğünüz Beast Hunter NPC'si ile konuşuyorsunuz. Ve bu şekilde Beast Hunter gemisini yapabiliyorsunuz. Bu materyallere sahip olmanız lazım. Burada Update 20 videosunda bahsetmediğim bir materyal var. O da şu. Burada gördüğünüz Leviathan Scale. Bunu elde etmek için de Leviathan'ı kesmeniz lazım. Şimdi Leviathan'ı kesmek için gereken son yere doğru ilerleyelim. Evet dostlar, Leviathan'ı çağırmak için gereken NPC'lerden bir tanesi de Spy NPC'si. Hemen NPC ile konuşalım. Burada Clues kısmına tıklamamız lazım. Bribe diyoruz. Ve 1500 fragment vererek bilgi alıyoruz. Bunu birkaç kere yapmamız gerekiyor. Evet, bir kere daha yapacağız. Ve son bir kere yaptıktan sonra Leviathan'ı çağırabileceğiz.
Evet, Leviathan şu anda çıktı. Şimdi Leviathan'ı çağırabileceğiz. Hemen Leviathan'ı aramaya gidelim. Evet dostlar, az önce aldığım botu şimdi çağıracağım. Burada bot satıcısının yanına geliyorum. Gördüğünüz üzere son sayfada Beast Hunter adı verilen bir gemi var. Gemiyi alıyorum. Gemimiz geldi. Şimdi bu gemiyle Leviathan avlamaya gideceğiz. Evet dostlar, denizlere açıldık. Şimdi 6. tehlike seviyesine doğru gitmemiz gerekiyor. Leviathan'ı çağırmak için 6. tehlike seviyesinde olmamız lazım. Hemen 6. tehlike seviyesine doğru ilerleyelim. Dostlar, bu arada tekrardan hatırlatacak olursam gördüğünüz üzere burada en az 5 kişinin yazması gerekiyor. En az geminizde 5 kişi olması lazım. Yoksa Leviathan'ı avlayamıyorsunuz. Şimdi 6. tehlike seviyesine doğru ilerleyelim. Evet dostlar, 6. tehlike seviyesine girmek üzereyiz. Şu anda 6. tehlike seviyesine girdik. Şu raddeden itibaren önümüze buzlu bir ada çıkana kadar 6. tehlike seviyesinde dolaşmamız gerekiyor. Şimdi buzlu adayı bulana kadar dolaşmaya devam edelim. Evet dostlar, buzlu adayı bulduk. Gördüğünüz üzere bu şekilde gözüküyor. Burada şuradaki kürenin yanına gelip magnet vermeniz gerekiyor. Bu şekilde konuşarak magnet verebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz üzere Leviathan karşımızda. Hemen Leviathan'ı keselim. Evet dostlar, Leviathan'ı kesmek için öncelikli olarak 3 adet kuyruğunu da kesmeniz lazım. Bu kuyrukları da aynı Sea Beast'lerde olduğu gibi bazı yeteneklerle kesebiliyorsunuz. Dostlar, gördüğünüz üzere etraf bayağı sisli. Önünüzü görmeniz bayağı zor. Evet dostlar, birinci kuyruğu kestik. Kuyruk bize 3 adet Leviathan Scale verdi. Bu Leviathan Scale miktarı kuyruktan kuyruğa değişebiliyor. 3 ila 5 arası Leviathan Scale verebiliyor her kuyruk.
Evet dostlar, bütün kuyrukları kestik. Şimdi ana vücuda saldıracağız. Evet dostlar, Leviathan'ı da kestik. Şimdi bu gördüğünüz donmuş kalbi alıp tekrardan Tiki Outpost'a götürmemiz gerekiyor. Bunu almak için de burada gördüğünüz tırpanı kullanmamız lazım. Evet dostlar, kalbi aldık. Şimdi bunu dediğim gibi Tiki Outpost'a götürmemiz gerekiyor. Hemen Tiki Outpost'a doğru gidelim. Bu arada dostlar, Leviathan'ı kestikten sonra tekrardan 4. tehlike seviyesine geri geliyorsunuz. Evet dostlar, Tiki Outpost'a yaklaşmamızla beraber kalbi de sağ salim teslim ettik. Şimdi Sanguine Art'ı alacağımız NPC'nin yanına geçelim. Evet dostlar, NPC'nin yanına geldik. Sanguine Art'ı almak için gereksinimler şu şekilde. Bir adet Leviathan Heart, 2 adet Dark Fragment, 20 adet Demonic Wisp ve 20 adet de Vampire Fang lazım. Peki bu itemları nasıl temin edeceğiz? Şimdi de size onları göstereceğim. Evet dostlar, Vampire Fang'i alacağımız yere geldik. Şu anda ikinci denizde Graveyard'dayım. Mevcut konumum bu şekilde.
Evet dostlar, burada karşımda gördüğünüz mağaraya girmeniz gerekiyor. Ve buradaki Vampire NPC'lerinden %10 ihtimalle Vampire Fang'i düşürebiliyorsunuz. Şimdi hemen NPC'leri keserek Vampire Fang'i elde edelim. Evet dostlar, şans eseri ilk NPC'den Vampire Fang'i düşürdük. Bu şekilde 20 adet Vampire Fang kasmanız gerekiyor. Şimdi sıradaki malzemeyi almak üzere sıradaki durağımıza geçelim. Evet dostlar, Dark Fragment'i almak için ikinci denizde bulunan Dark Arena'ya geldim. Şu anda konumum bu şekilde. Evet dostlar, burada arkaya doğru ilerliyoruz. Ve Fist of Darkness'la buradaki kürsüye geliyoruz. Fist of Darkness'ı nasıl alacağınızı bilmiyorsanız karta bıraktığım Soul Guitar videosundan bakabilirsiniz. Şimdi burada gelip kürsüye tıklıyoruz. Ve gördüğünüz üzere boss ortaya çıktı. Şimdi ben hemen bu boss'u keseceğim. Evet dostlar, boss'u keserek Dark Fragment'i elde ettik. Gördüğünüz üzere. Şimdi sıradaki durağımıza geçelim. Evet dostlar, Demonic Wisp'i alacağımız yere geldim. Şu anda 3. denizde Haunted Castle'dayım. Mevcut konumum bu şekilde. Evet dostlar, buradan arkaya doğru ilerliyoruz. Ve gördüğümüz kalenin içine giriyoruz. Kalenin içine girdikten sonra bizi Demonic Soul adı verilen NPC'ler karşılıyor. Bu NPC'lerden olasılığı kesin olmamakla beraber düşük olasılıkla Demonic Wisp elde edebiliyorsunuz. Ben şimdi Demonic Wisp elde edene kadar bu NPC'leri keseceğim. Evet dostlar, şans eseri ikinci NPC'de Demonic Wisp'i elde ettik. Şimdi sıradaki durağımıza doğru ilerleyelim. Evet dostlar, gereken bütün malzemeleri topladık. Şimdi NPC ile konuşarak Sanguine Art'ı alabiliriz. Dostlar, bu arada normal şartlarda NPC ile konuştuğunuz zaman Leviathan Heart'ınız yoksa NPC size "You lack of cold heart" diyor. Yani soğuk bir kalbe ihtiyacım var diyor. Ve diğer malzemeleriniz yok ise size gereken malzemeleri söylüyor. Şimdi NPC ile konuşarak Sanguine Art'ı alalım. Evet dostlar, Sanguine Art'ı 5 milyon para ve 5000 fragment karşılığında alabiliyorsunuz. Hemen alalım.
Şimdi de Sanguine Art'ın yeteneklerine geçelim. İlk olarak düz vuruşları göstereceğim. Gördüğünüz üzere sanki yumruk atmıyorsunuz da bir büyü kullanıyormuşsunuz gibi bir izlenimi var. Bu şekilde düz vuruş kullanabiliyorsunuz. Şimdi diğer yeteneklere geçelim. Sanguine Art'ın ilk yeteneği Z yeteneği 125 Master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman ileri doğru atılıyorsunuz. Atıldığınız anda bir rakip varsa onu tutarak ona hasar verip kendi canınızı iyileştiriyorsunuz. Sanguine Art'ın ikinci yeteneği X yeteneği 250 Master'da açılıyor. Yeteneği kullandığınız zaman ileriye doğru birkaç bıçak darbesi ya da kesik darbesi gönderiyorsunuz. Ya da pençe darbesi de diyebilirsiniz. Bu pençe darbeleri çarptığı rakiplere hasar veriyor. Sanguine Art'ın 3. yeteneği C yeteneği 350 Master'da açılıyor. Bu yeteneğin iki farklı kullanım çeşidi var. İlkinde ileriye doğru kol benzeri bir şey gönderiyorsunuz. Bu kol çarptığı rakiplere hasar veriyor ve kolun çarptığı rakiplerin etrafında bir süre sonra 5 adet yıldız oluşuyor. Bu yıldızlarla o rakibe otomatik olarak saldırıyor. İkinci kullanım çeşidinde ise birazdan göstereceğim. Eğer ki yeteneği tutturamazsanız kolun bittiği yerde bir küre oluşuyor. Bu küre de otomatik olarak etrafındaki bir rakibe saldırıyor. Evet dostlar, Sanguine Art bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda aşağıdaki linkten Discord'a katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.